Kütüphane.
Adamlar indi.
Gördüm bunu.
Marked a location.
Ah, konteyner üstüne düştüm.
Oo, önümde lan adamlar.
Oo, sekiz x S K S.
Hangarda bir kişi var, onu alsak mı?
Ha, ben üç ambar oynuyorum.
Düştü hangar.
Tamam, oynuyorum oraya.
Bende silah yok.
E son iki var bende, hiçbir şey yapamam.
Bu tarafı tutuyorum ben.
üç kişi girdi hangara.
Tamam, geliyorum.
Öbür hangara girdi ama. Bu boş. Öbür hangara girdiler.
Tamam, Scar buldum, geliyorum.
Ben önümden birini aldım. Direkt çektim. Acele etmeyi bir toparlayalım.
Adam kontrol üstü tutuyor. Çok iyi.
Düştü.
O da baygın.
Oo! <laughs> Bittiler herhalde.
Hepsi bitti mi?
Hepsi mi öldü?
<laughs> İki tane.
Çok kolaydı ya.
Havada yakaladım adamı.
Süper. Abi Uçar da ismi. Adamın ismine baksana.
Neydi?
Ne?
Abi Uçar mı? Öyle bir değişik bir ismi vardı.
Ha, uçuyor o zaman.
Aynen, uçarken öyle.
Ama ben burada iki kişi vurdum. Bunlar sanki üç kişi giriyordu konteynerin içine. Sen vurdun mu orada kimseyi?
Ben bir kişiyi aldım.
Hayır, bu konteyner şey hangarın içine girerken kimseyi aldın mı?
Watch out!
Yok.
Hı.
Ben tepede vurdum işte.
Hmm.
Şey dolu bu arada. Arka evler.
Oraya ben gidecektim ya.
Bir tane anca vurabildim.
O evi oynayayım mı ben? Ön tarafa.
Oynama oynama. Burada önde zaten adam.
Bana atıyor zaten. Görebiliyor musunuz mu?
Ben duvar arkası, bende gözükmüyor şu anda.
E, çalamadım. Duvar arkasında ya.
Marked a location.
Ya çantasını aldım.
Giderim birazcık.
Düşman görüldü.
Şu evde.
İşaret atma Tolunay.
Attım abi, görmüyor musun?
Atma atma. Adamı göremiyorum. Götü zor kurtardım. C- Ceyhun abi, senin şu mantara kapatman lazım.
Marked a location.
Duvar arkası baygın.
Ama şş, bir ses atıyor.
Tamam. Ceyhun abi şimdi.
Geri kaçtı o.
Hayır hayır, duvar arkasında.
Geldim.
Duvar arkasını bitirdim. Bana gelmeniz lazım. Tolunay bana gel. Aşağı.
Aa, sol taraf geldi.
Geriden tut.
Samet abi dikkatli ol.
Kavra gel.
Geçtim. Çok iyi be.
Seni alayım, onun araba araba vardı şimdi.
Nerede adam?
Hangarda ya bunların sonuncusu herhalde.
Şey e, araba evin sağdaki ev var ya, oradan geliyor biri. Sanki birini gördüm oradan. Evde.
Samet abi buraya bak, loot yapıyor.
Ev baygın.
Hangi?
Önümdeki ev ya şu.
Watch out!
Molotof atayım mı?
Atma.
At at.
Atma atma.
Yalandan sıktım ben.
Bu ne arkadaş ya?
Baygın. Çatı baygın. Kırmızının çatısı. Allah Allah.
Beynim yandı ya.
Be- benim de beynim yandı. Kaç takım var?
Ben de anlamadım.
Biri molotof attı, biri atma diyor.
Atma kardeşim, ben koşuyorum oraya ya.
Bu ne abi burada? Dur dur şuna bir tava.
<laughs> Mezarcı Ramo.
üç x bıraktım.
Yeleğini alayım, yeleğim yok ya.
Loot mu yapıyorsunuz evin içinde?
Bir adam leşi geldi bana sanki.
Kırmızıda adam var.
Marked a location.
Bana gelmedi.
Seninkinin kaldırmaya gitti çünkü.
Hain insan niye tutmuyor?
Sis yok mu ya, o tarafa geçelim. Sol taraf.
Abi geçelim, geçmeye atarım siz de.
Bir saniye.
Başka bir yerden yiyeceğiz.
O adam beni bayıltan adam düşmüş mü?
Ha.
Oyundan mı çıkmış? Ne olmuş?
Düşman görüldü.
Ben hareket ediyorum.
Sisliyorum.
Gösterirse vur abi.
Tamam, sisten koş.
Koştum.
Hareket de yok, bereket de. Geliyorum.
Geri kaçmış olabilir ya.
Dört bende de var, isteyene veririm.
Tepede tepede.
Vurdunuz mu?
Sis var mı sis?
Samet abi seni alabilir miyim?
Niye ölmüyor lan o?
Tamam.
Bıraktım onu.
Hain insan.
Bırak da yumruklayayım be. Aa, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Watch out!
Sisleyin abi her yeri ya, oyalayın. Tolunay bir iki sis daha at bence ama.
Bir tane daha sis var abi, attım.
Ben göremiyorum.
Abi geldi tepede araba.
Bir saniye.
Beni orada zannediyor.
Ben şuradan alana girersem beni görmezse güzel olur.
Sağa açılıyor.
Ben bir alana gireyim.
Samet abi bitti mi beni? Adam bakıyor.
Canı yok onun. Tolunay oyna oyna Tolunay.
Abi can yok.
Oğlum mecbur oynamak zorundayım. Adam arkadan destekliyor zaten.
Baygını bitirdim.
Aa, Samet abi solunda.
İşte bunu yapma amına koyayım be. Bu tarafta var.
Bir baygın daha.
Arkaya yatmış.
Samet abi beni alabilir misin?
Samet bu tarafta.
Bak ya.
Bir can basıyorum bir saniye.
Tam o da gitti. Şu ağaç.
Tamam bitti.
Bitti mi?
Hepsi bitti mi?
Ağaç arkasında var.
Bitmedi.
Evet.
Bir kişi
Abi
Hayır hayır, bir kişi var ağaç arkasında.
daha var. Bir kişi daha var.
Sen onlara dön ben.
hızlı tutman lazım Samet abi.
Ağacı aldım abi bitti diyorum.
Bir kişi daha var.
Bitti mi?
Beni vuranı vuramadınız.
Abi o öldü herhalde bak ben bomba attım direkt bitti.
Sen onları al.
Baygın da o ikisi zaten. Bana gelmeniz lazım.
Ben gelemiyorum. Bak geliyor adam ya. Yukarıda adam, ev tepede.
Nerede?
Sonunda.
Tamam bitti o da abi şimdi. Abi niye sikiyorsun bu kadar? Ne var? Tamam şimdi bitti.
Ben demek ki baygın almış.
Ulan altın var, ben dörtle ateş etmeye çalışıyorum. At şunları bu. Ben dedim bitmedi diye ya.
Önümüzde fişek varmış.
Gördüm. Araba. Göremedim şu an.
Mermi değiştiriyor.
Bir tane vurabildim ya.
Aa durmamış durmamış, devam et devam et. Çok iyi.
Bir tane daha yedi.
Durdu mu? Durmadı.
Ya abi hafif tutamak çok sekiyor ya. Sağlı gidiyor sağlı ha.
Böyle mi?
Fişeğe doğru gidiyor.
Gördüm önümde.
Önümüzde tepede.
Hadi abi.
Erken. Lan nasıl düştü?
Oha.
Tolunay nasıl düştü?
Hadi. Bir hadi sana.
Ben de anlamadım ki.
Bu yamaçta almam lazım.
Çok iyi.
Hmm, bana geldi.
Düş artık be.
Yere yattı abi.
Ay Tolunay.
Ya inanılmaz yedirdim ona be.
O Tolunay nasıl düştü ya o eğimde?
Ben de anlamadım.
Bu tarafta hareket var. Samet gel istiyorsan bunları çıkartmayalım.
Ha, gelin bakayım. Kimmiş onlar?
Nereye gittin lan? Bir baygın gördüm orada. Nereye gittin? Ağaç var.
Oy. Bayılma abi. Geldim. F B I gözükmüyorlar.
Çıkar oradan kafanı.
Sol var abi.
Abi cam basıyor Ceyhun abi.
Ceyhun abi sol taraf.
La oğlum bu içeriği bayılttım. Bu bitmedi mi?
İki kişiler çok açıktan koşuyorlar.
Heh, tamam bunlar bitti. Bunlar bitti, göremiyorum ben.
Buraya bak.
İşaret.
Marked a location.
Gör, göremedim. Geliyorum sana doğru.
Can yarım bakmayacağım. Kar var bir tane yedi ama.
Satayım mı sana?
Yok yok. Sik durum yok da bunlar kalabalık.
Bakalım birim. Bir yedi benden. Düştü. Diğeri nerede?
Ya, ay senin. Abi cover'ım ama sis atman lazım.
Marked a location.
Şuraya doğru. Sis atsan iyi ama. Heh. Şöyle soldan eğimden eğimden eve doğru geçelim mi?
O düştüğüm gelmedi bana kill.
Şuraya bir sis atayım.
Tamam.
Kalabalıklar çünkü ya. Varsa şu yolu bir sisle abi.
Marked a location.
Bak istediler orayı.
Taşta biri mi var dedi.
Bir arkadaki taştaydı. Önüm
Oo önümde.
Önümde bir yere yattı.
Aa.
Kakko Shaker. Bannet.
Tamam, bu da tamam. Arkayı bitirdin mi?
Bitti bitti.
Önümüzde de var. Burayı da ben aldım.
Tolunay izle izle bak oyunculuk gör. Loot'u bırak da. Şerefsiz.
Kaydıramadım be. İyi de attım da düşüremedim öndekini.
Kask yelek bulmam lazım.
Yerimiz çok güzel ya bizim.
Önümde olabilir.
Tamam, sağ tarafı temizledim. Tek önünde bir kişi olması lazım Samet. Soluna bak Samet, sol. Bak sis atmış buraya.
İşte o sise bakıyordum da. Şu çukurdaydı ya. Çukurdan atış sesi geldi. Tolunay bu senin için bebeğim. Lan. Bir tanesinin canı yok bu arada. Oynuyor bir tanesi. Biliyor musun?
Ah!
Hadi.
üç vs bir.
Yattı ara be.
Ben dedim ama abi bu oyun win diye. Ben dedim ama win diyoruz.
Biz oynadık da win oldu. Ne oldu lan, ekran karardı benim. Oo, havai fişekleri kes. Çok iyi lan.
Bunlar senin için Ceyhun abi.
Eyvallah kardeşim. <laughs> Çok iyiymiş be.